Ben Ayı Freddy Fazbear. Bugün sizlerle birlikte yeni bilgisayar vlog çekiyoruz. Evet. Daha gelmedi ama geliyor. Yani zaten siz bir, bir iki üç gün olacak gelmesine. Ben zaten hemen birleştirip size yapacağım. Çok uzatmadan hemen e, vloga geçelim. Burada klavyeyi, mouse ve klavyeyi de ayarladım. Let's go. Bilgisayar açalım. Gece gece bilgisayarı kurduk. Az önce zaten gelmedi. Şimdi gelmiş halini görüyorsunuz. Ben şimdi özelliklere geçelim. Yani özellik işte özelliklere geçelim. Merhabalar, yine ben, yine ben, yine ben. Zaten benden başka kimse olamaz. Yine bilgisayar vlog çekiyorum. Yeni vlog çekiyorum. Az önceki dokuz nokta altı olduğu için ve source video uzunluğunda olduğu için olmadı. Şimdi yeniden çekiyoruz. Let's go. Burada bilgisayar, yeni bilgisayar özelliklerinden bahsedeceğim az önce dediğim gibi. Yani ben sonunda var ya dört beş defa giriş yaptım ama olsun. Burada ilk önce küçük şeylerden bahsediyorum. Klavye, mouse, monitör gibi. Ondan sonra büyük şeyler kasamıza geçelim. Burada klavye var. Klavye gaming monitör, gaming monitör ne alaka bunu? Gaming almadım. Normal aldım. Güzel mi güzel. Rhinox diye bir markanın. Bir buçuk yıldır eski laptopumda da bunu kullanıyorum. Yine bunu kullanacağım. Çok memnunum. Sadece şuradaki su ucuz olduğu için, tek taraflı yazı olduğu için su W'nun A, S, D, W, A, S, D'nin S'leri silindi. W ve S gitti. A, D'nin yarısı yok, anında ucu gitti. Ee, böyle onun dışında mouse'um Everest. Everest, evet. bin iki yüz D P I. Ya değiştireceğim veya değiştirmeyeceğim, bunu bilmiyorum. Diye diye değiştireyim ya da değiştirmem. Boş verelim işte. Böyle. Burada mousepad var. Siyah küçük mousepad. Bana ismi görüyor mu? Görüyor mu? Görüyor. Size ne oldu? Burada facecam var. Gibi saksa. Facecam'de Piranha doksan altı altmış beş gibi modeldi. bin seksen p çekiyor ama bin seksen p'nin gramını çekmiyor. Dona dona çekiyor. dört yüz seksen p'de kullanın. bin seksen p'ye alın. Yüzünüz yani as tatile çıkması asker bile olamazsınız. Onun Naci'nin söylediği gibi. Çok kötü bir kamera. Full H D ama Full H D olmayan bir şerefsiz kameradır. Teşekkürler. Yüzüm gözük. Burada da monitör var abi. Monitör, monitör, monitör. Yüzüm gözükmese iyi de işte. Kalk kalk. Monitör var. Monitör Samsung ODDYSEY G üç. G üç arkadaşlar. yirmi yedi inç, yüz seksen hertz, bir mililisaniye. yüz seksen hertz olması iyi. İlk geldiğinde altmış hertz geliyor otomatik. İşte Windows kurduktan sonra falan bunu Game Mode'a alın. Oradan altmış hertz yüz seksen çekin, mis gibi kullanın yüz seksen. Ayarlardan yüz seksen yapamıyorsunuz. Sadece düğmesinden, refresh'ten yapabiliyorsunuz. Samsung'un yani zaten belli. Kayıslı bir şey yani direkt hiçbir şeyi vidaya falan ihtiyaç yok. Bir dakika kamerayı yapalım.
Ana anam anam. Anam anam olmadı. Yapamadık ki oğlum. Bunu neyse yapamadık. Bu böyle. İki dakika şöyle tutun. İki dakika şöyle olsun kamera. Böyle. Yukarı, aşağı, sağ, sol, dikey yapabiliyorsunuz. Bunu dikey yaptığım gibi yapabiliyorsunuz. Çok iyi. yirmi yedi inç yani bana göre yeterli. Ha, tabii siz dersiniz ki ben film izleyeceğim. İşte yani değil mi? Oyun oynamayacağım. Benim ise film işte istiyorsanız otuz iki inç alın. Ha ben işte C S G O, Valorant oynuyorum. Ben edit yapıyorum derseniz de yani oyun oynuyorum ben video çekmiyorum yirmi dört inç. Ama ben hem benim gibi hem YouTuber olup hem video çekip hem oyun oynayanlar ise yirmi yedi inç gayet iyi. yirmi yedi inç gayet de büyük, anladınız mı? Böyle. Mis gibi. Ayakları sağlam, şeyi sağlam. Anladınız siz. Ee, P, P, panel ise paneli veya e, yüz seksen hertz zaten iyi. Renkleri de iyi. iki K değil, bir K'da değil. bin seksen p Full H D. Ama gayet de iyi. Mis. Şimdi o zaman küçük kasamıza gelmeden önce kulaklığımız. Kulaklığım Logitech G dört yüz otuz beş. dört yüz otuz beş. iki yıl önce aldım yine. Bunun beyaz modeli bu. Bunun siyah siyah sarısı da var ama ben bunu beyazını aldım. Çünkü tek bu vardı. İşte böyle e, elimin elli nanometrelik ses sürücüleri var. Gayet de iyi mi? İyi, mis gibi hatta. Sesi de gayet de iyi alıyor, iyi de veriyor. Mikrofonu da var zaten bir önceki videolarım. Öyle on ay önceki videolarıma giderseniz orada hep bu mikrofonla çektim. Öyle. Bir tane U S B ile çekiliyor zaten. O zaman kasamıza geçelim. Şimdi uzun neyse alta girelim. Çünkü kasayı öyle tanıtabileceğim. Sadece arkayla. Evet, kasanın açılmaması hali böyle duruyor. Önler filan. Açılması hali ise bir tuşa basıyorsunuz. Çat. Direkt pavyona döndürüyor. Altıma sıçtım, yemin ederim o ne. Böyle. Işıkları filan harika, mis gibi. Çok açıp kapatmayın tabi. İlk önce kasa. Kasanın kasa Quantum Gaming ya da Gaming Quantum, siz ne diyorsanız deyin. Böyle bir kasa. Modeli ne bilmiyorum. Modeli yok çünkü. Sadece beyaz kasa. Quantum Gaming'in de altı yüz elli watt seksen artı plus'luk bir e, adı neydi lan? Ha, power şeyi var. Power'ı. Hı. İçi toz tutuyor bu arada. Bayağı tozlu. E, yeni aldık çünkü. İçini açmayacağım. E, to altı yüz elli watt işte. Ya kamera çok kötü benim ya. Kötü böyle kötü diyor. altı yüz elli wattlık bir güç kaynağı. Kasa beyaz. Siyah rengi yok yani ben aldım. Ekran kartı Asus, Asus demişim. Pardon. M S I R T X dört yüz. Amına koyayım konuşamayayım.
M S I R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabaytlık overclock versiyonu. Gayet de mis gibi bir şey. sekiz gigabayt da RAM'i var. sekiz gigabayt bana tas çatlasa bile yet-, yeter. Yani hatta ben iki üçünü belki beşini bile zor kullanacağım. Ondan dolayı gayet de yetiyor. İşlemcim Intel i beş on iki bin dört yüz. F D direkt on iki bin dört yüz. iki nokta beş ve dört nokta dört gigahertz arasında gidiyor. Bir de stok soğutucuyla geliyor, gayet temiz. RAM'ler X P G'nin bir tane modeli adeta da olabilir. Kırmızı ise on altı gigabayt iki çarpı sekiz D D R dört üç bin iki yüz megahertzlik şey. E, S S D'miz Wave Huawei. Huawei'nin bir tane S S D'si. beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D. Anakartı, anakartı bilmiyorum. Anakart diye hatta bende bir şey yok. Anakartın modelini hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani anakartı bilmiyorum kısacası. Ama M S I olduğu belli. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane fanı var. Biri burada. İkisi burada. Üçü burada. Hepsi de R G B'li. Bunlar renk değiştiriyor. Bu dördü renk değiştiriyor. Bu ikisi ise renk değiştirmiyor. Üvey olmuş sanırım. Böyle beyaz beyaz kasa. E, diyeceğim başka bir şey yok yani kasa. Kablolaması iyi geliyor. Kablolaması hatta mükemmel tek kelimeyle. Bakın kablo geçişleri falan gayet değil. Onun dışında kap-, paket açtığınızda bir tane kutu geliyor. Kutu demişim ama. Bir tane kabloyu takıyorsunuz. Şuradaki arkadaki bölümü. Ondan sonra tak diye bunu koyuyorsunuz. Fise çalıştırıp takıyorsunuz. Bu kadar, bitti. Kasa bu. E, önünde bir tane şey var. Adı neydi adı? Ha işte şey. bir, iki, üç tane önünde zak, e, zak demişim. U S B girişi var, iki tane zak girişi var, bir tane yeniden masada, bir tane kapakta, bir tane de ışıkları değiştirme butonu var. Ee, sonra arkasında da işte H D M I girişi, işte girişler var, bu kadar. Kasa bu kadar. Evet, kasayı nasıl güzel anlattım değil mi? Bilgisayar incelemesi çektim. Ve işte bilgisayar bu kadar. Böyle buna basıyorsunuz abi. Uzun basacaksınız orada. Bir basıp hemen kapanmıyor. Tut tut tut. Parmağını tut. Kendisi kapandı. Bitti. Gördün? Bu kadar basit. Fan sesi çok yok. İşte böyle bir bilgisayar. Ee, umarım beğendin. Bir iki haftaya, bu hafta ya da bir sonraki haftası yaparım. Eylül gelmeden bayağı video açacağım. Çekeceğim. Çekeceğim. Sadece çekeceğim yani. Hayatsız gibi çekeceğim. Bir günde iki üç tane video çekmeye çalışacağım. Teori videosu olacak. Oyun olacak. Secret of the Mummy oynayacağım. E, oynayacağım. O kesin oynayacağım. O içimde kaldı benim, oynayacağım, merak ettim. Bu kadar işte. Böyle güzel bir tane kasa. elli sekiz bin lira. Bu elli sekiz. Bu dokuz bin. Böyle. O zaman ben kanal kap kanal kapatıyorum amına koyayım. Videoyu kapatıyorum ben. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.